Amcaoğlu eşyanı topluyorsun bakıyorum. Yolculuk nereye?
Şehre ineceğim, işim var.
Hadi hadi bizden saklama. Demek sonunda kararını verdin, öyle mi? Baksana kül yutar mıyız biz? Madem kızı kaçıracaksın bir de haber vermek yok mu?
İyice keyfini yapmadan sakın geri salma Murat abi. Öyle bir cümbüş olmalı ki yedi köyde söylenmeli.
Ağzını topla sersem, bu iş bildiğin gibi değil. Allah'ın izniyle nikahlayacağım Nazlı'yı.
Ne dedin? Nikahlayacak mısın?
Evet, yengeniz olacak Hıdır Ağa'nın kızı. Bundan sonra lafınızı ona göre ayarlayın ki ucu size dokunmasın.
Çıldırdın mı sen? Nasıl yaparsın bunu? Bilmez misin ki kanımız vardır onlarda?
Ben sizin gibi düşünmüyorum.
Sen Çavuşoğlu'sun Murat, bizim kanımızdansın.
Ne olursa olsun Nazlı ile evlenmeme kimse engel olamaz.
Son defa söylüyorum Murat, vazgeç bu işten.
Hayır, çekilin yolumdan.
Öyleyse benden günah gitti amcaoğlu, yakalayın! Hadi arabaya taşıyın. Şehre varınca kimseye görmeden hastane kapısına bırakın, bir süre dönemez buraya.
Murat arıyorsun güzelim. <laughs> Seni burada bekleyecekti demek ha? Sen de buna inandın öyle mi? Aptal, sahiden seni alacağını mı sandın? Murat'ın maksadı senden eğlenip Hıdır Ağa'yı köye rezil etmekti. Senden hevesini aldı, şimdi bize devretti. Görelim bakalım ne cilveleri varmış Hıdır Ağa'nın kızının. Hep Çavuşoğlu'yuz nasıl olsa. Ha Murat, ha Rüstem, senin için hepsi bir.
Yaklaşma!
Nazlı. Nazlı neredesin? Nazlı. Nazlı. Ha? Neredeyim ben?
Sakin olun.
Nazlı nerede?
Durun!
Nazlı! Nazlı!
Kendinize gelin, durun, yapmayın!
Nazlı! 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 Bırakın beni!